Hanımlar beyler, herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ. Bugün yirmi beş Temmuz iki bin on üç günlerden ise Perşembe arkadaşlar, haftanın son iki işlem gününe gelmiş bulunuyoruz ve on iki kırk bir saatlerimiz, canlı yayınımız başlıyor. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Kimler var aramızda? Adem Bey, Ahmet Bey, Asaf Bey, Burak Yılmaz burada. Burcu Hanım, Deniz Hanım ve Deniz Ekargil İzmir'den hemşerimiz buradalar. Dinçer Bey, Erol Bey, Kayseri'den bir arkadaşımız var. İsmini belirtmemiş. Fuat Bey, Hakan Bey, Hayri Bey, Havva Gülcan Birgül, e, Muğla'dan evet, Mahir Bey, Kenan Bey ve iki tane daha <laughs> Kenan Bey burada. E, Sayın Krebir binbaşımız her zaman olduğu gibi burada. Makfen Mehmet Çavdar, Antalya'dan Mehmet Bey, merhabalar. Mehmet Pamuk buradalar. Peki Mine Hanım, e, Mevzcan adlı arkadaşımız yine burada. Muammer Bey Samsun'dan. Muammer Bey yine akşam çalışmalar yapmışsınız. Gördüm. Onları cevaplayacağım birazdan. İzmir'den Murat Bey, merhaba size de. Murat Mustafa Adana'dan. Evet, Nihat Bey, O F B yetmiş bir adlı arkadaşımız buradalar. Osman Beyler <laughs> iki tane yine hoş geldiniz Özkan Bey. Arkadaşlar liste baya baya uzamaya başladı. Ee, devamını getirelim ama değil mi? <laughs> Özkan Beyler burada. Pınar Hanım, R C adlı arkadaşımız yine burada. Salih Bey, S. Barutçu Konya'dan. Sedat Bey, Serdar Bey, Sinan Savtak yine hemşerimiz İzmir'den. Suat Bey, Şükrü Bey, Tuana Tuğba adlı arkadaşımız buradalar. Turan Bey İstanbul'dan, Veysel Bey Bursa'dan, Yusuf Bey ve Yusufa kırk iki adlı arkadaşımız tekrar burada. Peki arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, liste <laughs> kabarık değildi ama tam yayına başladık, kabarmaya başladı. Arkadaşlar Euro dolar paritesine hemen geçeceğiz. Önemli bir noktayı şu anda kırmak üzere Euro dolar görmüş olduğunuz gibi otuz bir yetmiş sekiz seviyesinin altına inmeye çalışıyor. Bu seviyenin altında altmışlara kadar bir hareket mümkün. altmışlar biliyorsunuz günlük kırılma seviyemiz, bu seviyeden hop tekrar kendini yukarı atma potansiyeli var ama olmadı arkadaşlar. Buradan tekrar küçük geri çekilmeler ile karşılaşma potansiyelimiz olabilir. otuz bir altmışın altına eğer ki inmeyi başarırsak. otuz bir yetmiş sekiz dün de arkadaşlar kırılma seviyemizi hatırlıyorsanız e, yetmiş sekiz bugün içinde aynen aynı şekilde arkadaşlar yine yetmiş dokuz olarak bir pip yukarı çıkarttık ve bu seviyeyi kırdık. altmışlara kadar bir hareket şu anda normal karşılanmalı. yetmiş sekiz yetmiş dokuzların altında zaten şablonlarda da görüyorsunuz. Sterlin dolarda arkadaşlar elli iki doksanların altına, doksan birin altına inmeye çalışıyor. Burada da elli iki altmış yedi ve elli iki yirmi dokuzlara kadar bir hareket potansiyelimiz var.
Evet, çok güzel bir scalp fırsatıydı. Canlı yayına tam başlarken karşılaştık. otuz bir altmışlara kadar bir hareket dedik. yetmiş dokuzların altında. Bakalım gerçekleşecek mi? Az önce altmış beşe kadar geldik arkadaşlar. İzlemeye devam ediyoruz. Sterlin dolarda da elli iki altmış yedilere dikkat edeceğiz. altmış yediye değdikten sonra şöyle bir on piplik bir bekleyiş olacak. elli iki elli altıda kırarsak hop elli iki yirmi dokuzda kendimizi çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Önemli noktalarda her iki paritede. Çok kısa özet geçiyorum. Hareket olduğu için detayları paylaşacağım birazdan. Ee, altın içinde arkadaşlar bin üç yüz on dört kırk üç civarlarının altına doğru bir hareket var. Muhtemelen kapanışta bu seviyenin altında yapacak. Bu geri çekilmeyi tetikler. bin üç yüz altı elli dört şu anki hedefimiz. bin üç yüz on dört kırk üçün altında yaklaşık bakın şöyle seksen piplik bir hedefimiz vardı. Buraya doğru yavaş yavaş gelmeye başlıyoruz şu anda. Sonrasında bin iki yüz doksan üç yetmiş beşe doğru bir hareketle karşılaşabiliriz eğer bin üç yüz altı elli dördü de kırarsak altında. Direnç olarak da şu anda arkadaşlar günlük pivot ile e, şuradaki hareketli ortalama arasını kullanabilirsiniz. E, buraya bakın, mavi bir bölge çizelim. Direnç olarak da eğer kısa vadeli çalışıyorsanız bu bölgenin üzerinde hareketin artık aşağı yönde olmasını çok fazla beklemeyin derim ben. Bu bölgenin altında aşağı doğru hareket potansiyelimiz var. E, gün içi çalışanlar en azından bunu takip etsinler. E, rakamsal olarak ifade edersem de bin üç yüz otuz bir ile bin üç yüz yirmi yedi yirmi arasında otuz piplik, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz dokuz piplik bir bölge. Bu bölgeye dikkat etmeli altında da. Peki saatlik kapanışları beraber inceleyeceğiz zaten. Canlı yayınımız saat birden sonra devam edecek arkadaşlar. Bir on dört dakika en azından zaten kesinlikle burada oluruz diye tahmin ediyorum. Ee, şimdi bakalım paritelere. Evet, elli iki seksen üçe kadar geldi sterlin dolar. Bu hareket bakalım elli iki doksan birin altında kalmaya devam edecek mi? Euro dolar otuz bir yetmiş dokuzun altında kalmaya devam edecek mi? Ederse zaten otuz altmışlar, burada da elli iki altmış yedilere doğru hareketlerden bahsettik az önce. Şimdi arkadaşlar bugün için zaten biliyorsunuz kırılma seviyemiz otuz bir altmışlarda ve bunun üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı kısa vadeli çalışanlar için gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizdeki e, bakın şuradaki otuz bir doksan civarlarından e, civarlarındaydı biz analiz yaptığımızda. Aşağı doğru sekiz piplik bir hareketten sonra ilk hedefimiz olan otuz iki on ikiye, otuz iki onlara ulaştık. Yaklaşık e, on beş piplik küçük bir hedefti burası. Arkasından da otuz iki kırklara doğru bir hareket başladı ama bu hareket arkadaşlar bu hedefimize üç pip kala geri dönüş yaptı. O yüzden e, bu hedefimize tam olarak ulaşamadan yaşanan bu düşüş özellikle İngiltere'deki haberlerin de geri çekilme beklentisiyle karşılanmasından dolayı arkadaşlar hareketin e, Şuradaki geri çekilme gerçekleşti zaten, görüyorsunuz haberle beraber. Bu da euro doları da, da aynı şekilde bir geri çekilme yaşattı. Ee, şu anda otuz bir altmışlara bakacağız. Buradan tepkiyi verdi verdi arkadaşlar, vermedi. Geri çekilme devam diyebiliriz bence. Ster euro dolar paritesi için, sterlin dolar için de zaten bugünkü kırılma bölgemiz çok netti. elli üç doksan bir elli dört sıfır yedi aralığı. Gece saatlerinde bu aralığı daha farklı olarak mı belirttim? Bakalım sadece elli üç doksan olarak mı belirttim? Onu tam hatırlayamadım. Sabah saatlerinde güncellemesini yaptık gerçi ama yine de gece analizinde ne dediğimi tekrar bir kontrol edelim. elli üç doksan, evet, bu seviyenin altında geri çekilme beklentisi içerisinde olduğumuzu yazmışız. Gece de zaten aynı seviyeyi belirtmişiz. elli üç doksanlara doğru bir hareket gerçekleşti. Bakın çok güzel bir fırsattı. Buradaki elli üç doksan arkadaşlar beş pip kala geri dönüş başladı ve yaklaşık yüz on iki piplik bir hareketle karşılaştık. O yüzden e, zaten dün de söyledim, bugün de söyledim. Bu haberin en azından yüz piplik bir hareket potansiyelinin olduğundan bahsetmiştim sizlere de. E, bu hareket potansiyelimiz de yüz pipin altına artık inmeye başardı ve yüz pip civarlarında bir kar bıraktı en azından. E, bundan sonrası için artık elli iki doksanın altında kalıp kalamayacağımıza bakacağız şu saatlik kapanışlara. Bunun altında dediğim gibi küçük scalp işlemleri için küçük karlar var ki on altı on sekiz pip civarlarında bir geri çekilme oldu. Burası kırıldıktan sonra ve elli altı, e, altmış yedi, elli iki altmış yediye kadar da bir geri çekilme devam edebilir. Aynı şeyi euro dolar için de söyledik. otuz bir yetmiş dokuz civarlarının altında bir küçük scalp hareketleri fırsatları doğabilir diye. Bu da arkadaşlar on beş piplik bir geri çekilme yaptı. Bakalım otuz bir seksenin yetmiş dokuzun altında kalabilecek miyiz? Kalırsak otuz bir altmış bir civarlarındaki hedefimize doğru bir hareket gelecek ki zaten bu hedefe yaklaşık üç pip kala hafif bir alıcılarla karşılaştık. Hacimsiz alıcılar diyelim artık biz buna. Ee, üç pip kadar yaklaştık hedefimize de. Daha doğrusu hem günlük kırılma noktamız hem de hedefimiz arkadaşlar burası. Yani e, bu seviyenin altına inmeden lütfen geri çekilmenin daha da devamını beklemeyin. Yani burası dediğim gibi scalp için sadece öne geçerli olan bir bölgedir, bir kırılmadır. Scalp dışında kesinlikle e, hani buradan bir otuzlara doğru bir hareket beklemeyin. E, mutlaka otuz bir altmışların da altına inmemiz şart ki bu hareket, beklediğimiz hareket gerçekleşsin arkadaşlar. Bu arada zaten M A C D hareketli ortalama stratejisi de e, zaten sinyallerini görmüşsünüzdür. Ee, gayet güzel çalışmaya devam ediyor. Bu sinyalleri de uyguladıysanız zaten buradaki geri çekilmeyi de muhtemelen yakalamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Peki arkadaşlar, ee, bu geri çekilmeleri gördük. Dolar T L'ye kısaca bir bakalım. Dolar T L için de arkadaşlar doksan üç sıfır sekiz e, ve şurada görmüş olduğunuz doksan üç altmış elli yedi civarlarındaki şu bölge arkadaşlar önemli bir direnç. Ee, şuradaki doksan üç elli yedi ile doksan üç on arasındaki bölge, hatta sıfır sekiz arasındaki bölge. Bu bölge kırılmadığı takdirde geri çekilmeler tekrar gelebilir. Günlük beklentimiz zaten şuradaki bölgenin üzerine yukarıydı bizim. Şablonlarda paylaştık. Bakın şöyle saatlik grafikleri açalım. Evet, şuradaki bölgenin üzerinde doksan bir on altının üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı ama e, zaten doksan üç sıfır sekize kadar bir hareket şablonları paylaştığımız sırada gerçekleşti. Ve ondan sonra burayı da kırarsak ancak yukarı doğru öncelikle yani doksan üç sıfır sekizin üzerinde doksan üç elli altılar, elli yediler, sonrasında da doksan dört onlara doğru hareketler bizi bekliyor olabilir. Bunu söyleyelim ama şu bölge biraz orta vadeli bir direnç olduğu için doksan üç on, doksan üç altmış yuvarlak hesap olarak e, planlarsak e, burada bir direnç olduğunu belirtelim. Tamamdır. Şimdilik özetler bu kadar. Canlı yayının devamını da burada canlı yayına katılan arkadaşlarımızla, yani yaklaşık şu anda elli altı kişi var. Sizlerle e, paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Bunları da e, en azından söylemiş olalım. Peki. O zaman özet kısımlar bitsin. Kaydımızı durduralım ve biz canlı yayına devam edelim.